Dostlarım, sevgili misafirlerim, sevgili kardeşlerim. Bugün sizlere reyonumuzu tanıtmak istiyorum. Bakın bu bizim Bafra'dan geliyor. Bizans makarnanın nokulu. Şöyle açıp bir de göstermek istiyorum bak. Gel kardeşim bak şöyle göster. Bunda ne var? Ceviz var, üzüm var, yumurta var, un var. Hepsi doğal. Bak burada incir reçellerimiz var. Kendim gittim Darboğaz'dan. Bizim sağ olsun bacanağımın oradan yaptım getirdim. İspir'den gelen fasulye var bak. Unumuz var. Bu bizim Samsun'dan geliyor unumuz. Bak ezmelerimiz görüyorsun. Bak şu yağı özellikle göstermek istiyorum. Bak şu yağı görüyor musun? Kendi fındığımızın yağı. Zeytinimiz Çanakkale'den geliyor. Şu bizim ezmemiz bak. Sabah kahvaltılarında veriyoruz. Efsane bir ürün. Hepsi doğal. Cevizimiz Balıkesir'den geliyor. E, efsane bir lezzet. Bu Siirt fıstığımız. Bu balımız nereden geliyor? Bu balımız Samsun Ladik dağlarından geliyor. Onu özel halamın oğlu orada yapmış ve bize gönderdi sağ olsun. Biz de burada bunları hem satıyoruz hem sabah kahvaltısında kullanıyoruz. Bu bizim doğal çilek reçelimiz. Özel yaptırıyoruz. Turşularımız gerçekten efsane. Bu salatalık turşumuz, bu acur turşumuz. Olmazsa olmaz. Bu Mercedes'imiz. Bizim fasulye turşular gerçekten efsane. Çanakkale salçamız. Samsun'da Gülhan fındıkta yaptırıyoruz. Bak, bak şu yağı görüyor musun? Bu fındığın kendi öz yağı. Burada çaylarımız Karaca çay. Bak bu benim arkadaşımın imalatı. otuz senedir ben bu çayı içiyorum. Efsane bir çay. Efsane bak. Bu kadar net söylüyorum. Efsane bir çay. Bak bu doğal tarhana alacaksın, götüreceksin. Eğer beğenmezsen tarhana sende kalıyor, ödemesini geri alıyor. Bizden aldığınız her üründe alıyorsun, götürüyorsun, yapıyorsun. Beğenmedin, ürün size kalıyor, iade parasını gelip alıyorsunuz. Kesinlikle bunda laf olsun diye söylemiyorum.